Evet, şu anda görüntü bu şekilde. Eğer başarabilirsem bu geceki evim burası olacak.
Biraz dar ama güvenli. Şimdi ayaklarımı da korumam lazım. Arkadaşlar, ateşim ufaktan sönmek üzere ve etrafta meraklı arkadaşlar geziyor şu anda. Galiba çakaldı o. Tilki de, ya tilkiydi ya çakal, tam göremedim. Hemen şuradan 10 metre var yok aramızda. Oradan geçti. Ben de bastım çığlığı, kaçsın korksun kaçsın diye. Barınaktayız. Yarım barınak. Hamakta kalmak istemedim dediğim gibi. O yüzden ben de hamağı da üstüne kapattım. Arkam sağlam yani şu an. Hala etrafta geziniyorlar. Çatır çatır ses geliyor. Ara ara gözleri parlıyor ışığı tuttuğum zaman. Onun dışında çok yaklaşmıyorlar. Problem olacağını sanmıyorum ama yine de yanımda bir sopa var. Ateş de ufak da olsa yandığı için zannetmiyorum geleceklerini. Biraz eğimli olduğu için uyku tulumuna girmedim. Üstüme aldım uyku tulumunu. Böyle geçireceğiz geceyi bakalım.
Şimdi şöyle bir şey yaptım ama yani biraz fazla oynuyor. İşe yarayacak mı emin değilim. Hadi gelin bir deneyelim.
Bu kütüğü kesmeye çalışıyorum da şu deliklere, aralara testere fazla girmiyor. Ne birikmiş lan? Bir tane taş. Neyse. Şimdi baltayla deneyeceğim o yüzden. Çakma baltayla. Bakalım ilk vuruşta direkt <laughs> çözülecek mi? Maalesef olmadı. Buna güzel bir düğüm atıp tekrar deneyelim. Yok, elimdeki halat biraz kalın olduğu için hemen çözülüyor. Düğüm olmuyor. Maalesef bu deneme başarısız oldu. Şuna bak. Öyle balta mı olur ya? Ama yarasa olsa gerçekten işe yarayacak. Çünkü bu taş fazlasıyla keskin. Ama nereye kırmaya çalıştık, neresi kırıldı? Biraz daha uğraştım da yok, kopmuyor. O yüzden barınakta kullanacağım o odunda. Kütüğü de. Ateşimin yanında zaten odunlarım var. Şurada da birazcık daha odun var. Şimdi o yüzden barınağa devam edeceğiz. Şimdi öncelikle tekrar bir dağıtacağım. Zaten çok da bir şey yok üstünde, dallar var sadece. Kenara alacağım. Tekrar yapacağım. Normalde geceyi bununla geçirecektim, hamak. Ama dedim ki biraz daha doğayla iç içe olalım. O yüzden hamağı da barınak için kullanıyorum. Şu an üstüne kapatıyorum.
Şimdi baya baya şekillenmeye başladı barınak. Şöyle göstereyim. Arka tarafını şimdi şöyle çalılar attım. Ama bu yeterli değil. Gördüğünüz üzere açıklıklar var. Onun için de şöyle bir çözümüm var. Şurada az ileride nehir yatağının karşısında şu şeyler var. Onları toplayıp üstüne kapatacağım. Gördüğünüz üzere dere kenarındaki yeşillikleri kullanıyorum. Şimdi bunları örtelim üstüne bir de. Şimdi bu kalın olanları üste sereceğim. Çünkü yağmur yağarsa bir ihtimal daha az su geçirir. Gördüğünüz üzere bu şekilde kapattım. Önden bakalım.
Gayet güzel. Çok rahat olmasa da beni koruyacak kadar güvenli. Şimdi burada suyumuz kaynıyor. Burada da yarım litre normal suyumuz var. Soğuk. Bunu ılık yapacağım. Onu ona dökerek. Ardından başarabilirsem bunu şu şekilde bağlayacağım ağaca. Bunu açtığımda azar azar su akacak. Ve böylece sıcak suyla da banyomuzu yapmış olacağız. Ateşin dibindeyim hemen. Meraklı bir dostumuz var. Yine. Ama problem olmuyor ya. Bu seferki çakaldı, ondan eminim. Sanırım.
Evet dostlar, videonun burada sonuna geldik. Gördüğünüz üzere getirdiğim hiçbir şeyi burada bırakmıyorum. Sadece bu yaptığım baraka kalacak. Ocağı da söndürdüm. Kamp ateşim yok artık. Şimdi gitmeden önce bir tur daha su dökeceğim. Dumanı bitti. Sönmesini bekledim öncelikle. Şimdi bir tur daha su dökeceğim ne olur ne olmaz diye. Çünkü bugün biraz rüzgarlı, yağmur bekleniyor o yüzden.